Gülmenin en güzeli sana bakarak gülmek. Ölmenin en güzeli sana sarılıp ölmek.
Ne diyor üstad? Sızlasa da gönüller gidenlerin yasından, koşarak gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek acı ölüm hattından ileriye atılıp bir daha dönmemektir. Biz bugün bir daha dönmemek üzere gidenleri, tarihin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanları hatırlamak üzere huzurunuzdayız. Sevgili öğrenciler, 107 yıl önce yüz binlerce vatan evladı bu vatanın bedelini ödemek üzere Çanakkale'ye çağrıldı. Amacımız geçmişteki zaferleriyle mutlu olmak değil. Eğer amaç vatan savunmasıysa, eğer amaç hürriyet davasıysa, bir ölüm kalım mücadelesi ise buna savaş diyemezsiniz. Ve bunu anlatmak da bizim boynumuzun borcudur. Vatan dediğimiz bu toprak bedeli ağır ödenmiş bir topraktır. Deseler ki Çanakkale'yi üç kelimeyle anlatın, derdim ki geldiler, gördüler ve döndüler. Evet, geldiler ama Gazi Mustafa Kemal'in dediği gibi geldikleri gibi gördüler ve döndüler. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değil. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenleri karşılayan asil ruhtur. O öyle bir ruhtur ki demir ve barut imanın ve azmin karşısında yenik düşmüştür. O öyle bir ruhtur ki sevgili öğrenciler, biz esir yaşamaktansa özgür ölmeyi yeğleriz diyenlerin ruhudur. Davaları büyüktü, davaları asildi, davaları yeganeydi, vatan davasıydı. Şimdi soruyorum sizlere, vatan demek ne demek? Şu anda üzerine bastığınız kara toprak mı? Ya da sınıflarımızda, iş yerlerimizde sınırları, haritaları çizilmiş, her gün gördüğünüz coğrafya parçası mı? Birileri, bizden önce giden birileri o kara parçasını vatan yaptılar. Kara parçası başka bir şeydir. Ama toprak kanla yoğrulmuşsa, canla ödenmişse bedeli artık adı vatandır. Ben diyorum ki vatan özgürlüktür, hürriyettir vatan. Vatanım elimin elidir vatanım.
Şu an bu bayrağın altında konuşuyorsam ve hepiniz ciğerlerinize bu nefesi çekiyorsanız bir bir, unutmayın ki birileri nefesini kaybettiği içindir. Biz bu özgürlüğü yaşıyoruz ve o yüzden nereden geldiğimizi, ne yapmamız gerektiğini iyi bilmemiz gerekiyor. Ve döndüler diyorum. Çanakkale öyle bir yer ki yokluk varlığı yenmiştir, maneviyat maddiyatı yenmiştir. Ve değerli öğrenciler, özgürlük sömürgeyi yenmiştir. Esaretin zincirini kırmıştır. Ve bir de dönemeyenler. O Mehmetler, Mustafa'lar, Ahmetler. Evlerinde bekleyen Ayşeler, Emineler, Haticeler. Sormayın dostlar, sormayın. Ya o babasız büyüyen küçük yürekler. Yüz binler, evet yüz binler. Canlarını hiç düşünmeden bu toprağı verenler için Yüce Allah diyor ki, onlara ölü demeyiniz. Onlar diridirler. Ve onların taşıdığı o asil ruh biliyorum ki bizim damarlarımızda. Ve son olarak diyorum ki biz oldukça asla tükenmeyiz. Peki biz kim miyiz? Edirneliyiz, Uşaklıyız, Ankara, Artvinliyiz. Türk'ün gücünü tekrar test etmeyin. Dün Malazgirt'te, Çanakkale'de, Dumlupınar'da, bugün her yerdeyiz. Tüm şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Hepsine selam olsun, ruhları şad olsun.